Evet arkadaşlar, sözcükte diğer anlam türlerimizde devam ediyoruz kaldığımız yerden. Nitel anlamlı sözcükler arkadaşlarım, cümle içerisinde nicel anlama gelecek biçimde ya da nicel anlamlı bir sözcük cümle içerisinde nitel anlama gelecek biçimde kullanılabilir. Az önce konumuzun arasında bununla alakalı gerekli uygulamayı, gerekli uyarıyı vermiştik. Bu tür kullanımlarda bizim işimize aslen yarayacak olan ana bilgi arkadaşlar, sözcük kendi gerçek anlamından sıyrıldığının göstergesi olduğundan bize bir mecaz anlam sunmaktadır. Dolayısıyla tekrar ediyorum, bir sözcüğün sadece kendisine bakıp nitel mi nicel mi sınıflaması yapmamalıyız. Son zamanlarda iyi para kazanıyordu derken iyilik özelliği kendi anlamında ölçülebilen bir özellik değildir. Yani gerçek anlamında nitel anlamlı bir sözcüktür. Fakat burada para adına bir yükleme yapıldığı için ve onun aslında çokluğu, miktarının çokluğu bildirildiğinden arkadaşlar sözcük nicel anlama gelecek biçimde kullanılmıştır. Nicel anlamı örneklendirdiğinden arkadaşlar bu sözcüğün sadece nicel anlamlı olup olmadığı bizim için önemli değil. Aynı zamanda bir hangi anlam özelliği göstermektedir? Mecaz anlam örneği sunmaktadır ve bu özelliği bize göstermektedir diyeceğiz. Sinirlendiğinde ağzından ağır sözler çıkabiliyordu. Ağır sözcüğü kendi başına, yani gerçek anlamında az önce bir poşeteydi, yüklenmişti özellik olarak. Bir çantaya, bir e, kitaba ya da bir varlığa, somut bir varlığa bir ölçüm bağlamında özellik yüklediğinde arkadaşlar bize gerçek anlamında nicel anlamlı bir sözcük sunar. Fakat burada dikkat edin, ağır sözler derken kötü, etkileyici, tesirli ama olumsuz anlamda etkileyici ve tesirli ya da kötü anlamı verdiği için kendi anlamından tamamen sıyrılmış ve ölçülemeyen bir özellik sunmuştur. Aslen nitel, nicel anlamlı olan bu sözcük şu anda bize nitel anlamlı bir örnek sunmaktadır. Dolayısıyla burada da kelimemiz mecaz anlam örneği sunmuştur diyeceğiz. Sanırım yine derin düşüncelere dalmıştı. Az önce bir soruda geçmişti. Bilgisinin derinliği. Orada o sözcüğe biz mecaz, mecaz anlamlı demiştik. Sebebi şuydu işte arkadaşlar. Derin sözcüğünün gerçek anlamı ölçülebilen bir özelliktir. Fakat sözcük nicel anlamlıdır. Bu kullanımlarda ise nitel anlama dönmüştür. Dolayısıyla derin düşüncelere derken de Uzunluğa dayalı bir boşluktan bahsedilmiyor. Yoğunluktan bahsediliyor. Bu bağlamda sözcüğümüz yine bir nitel anlam özelliği göstermektedir. Ama tekrar ediyorum, gerçek anlamı neydi? Nicel anlam özelliğiydi. Ve burada da o zaman sözcüğümüz nasıl bir anlam kazanmıştır? Mecaz anlam kazanmıştır ve bize bir mecazlı söyleyiş örneği sunmuştur diyeceğiz. Nitel anlamlı ve nicel anlamlı sözcüklerin sınıflamasında bu ayrımları gözetmemiz gerekiyor. Tekrar ediyoruz. Dediğimiz gibi bir sözcüğün nitel mi nicel mi olduğuna karar verirken en sağlıklı ve en sağlam yol cümlenin bağlamına göre karar vermektir ve cümlenin anlamını iyice kararlaştırmaktır, çözümlemektir, kavramaktır diyoruz. Sözcüklerdeki diğer anlam özelliklerimizden ikinci sınıflamamızı ise arkadaşlar somut anlamlı kelimeler ve soyut anlamlı kelimeler oluşturmaktadır. Bilirsiniz bazı varlıklar ya da eylemler beş tane duyu organımıza hitap eder. Nedir bu beş duyu organımız? Koklama, görme, işitme, dokunma ve tatma. Bu duyu organlarımızdan ya da duyu, daha doğrusu algı yollarımızdan bir tanesine hitap eden bir ad ya da ad soylu bir kelime veya bir fiil gördüğümüzde ve sözcük gerçek anlamındaysa, ki bunu gerçekten önemli, önemli bir biçimde analiz etmeliyiz, bize somut anlamlı bir kelime örneği sunmuştur diyoruz. Fakat beş duyu organımızdan hiçbirine hitap etmeyen ama bizim genel kültürümüzden, deneyimlerimizden ya da bilgi birikimimizden hareketle varlıkları kabul edilmiş fiil ya da adları ya da bu durumları karşılayan kelimeleri biz soyut anlamlı kelimeler olarak sınıflandıracağız. İlk örneğimizde altı çizili kelimemizi kontrol edelim. Kurumak fiili. Bahçedeki otların tamamı soğuk havadan dolayı kurumuş. Şimdi bu eylem ortaya çıkardığı sonuç bağlamında ya da görmeye dayalı ya da dokunmayla anlaşılabilecek bir bilgi mi sunuyor bize? Anlam kapsamı mı sunuyor? Evet. Dolayısıyla bu kelime şu anda bir soyut, somut anlam, daha doğrusu affedersiniz, somut anlam özelliği sunmuştur diyeceğiz. Çünkü görme ya da dokunmayla algılanabilen bir özellik ya da anlam kapsamına sahiptir.